İsrail'in Gazze şeridine düzenlediği saldırılarda hayatını kaybedenlerin sayısı elli sekizi çocuk, otuz üçü kadın olmak üzere yüz doksan yediye yükseldi. İsrail'in on Mayıs'tan bu yana hava ve karadan vurmaya devam ettiği Gazze şeridinde tablo giderek ağırlaşıyor. Dünyadan gelen tepkilere rağmen İsrail, Gazze'ye yönelik saldırılarına devam etti. Gazze'deki Filistin Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada, İsrail'in gece yarısından itibaren düzenlediği saldırılarda on ikisi kadın, sekizi çocuk olmak üzere otuz üç Filistinlinin yaşamını yitirdiği, beş kişinin de yaralandığı belirtildi. Son saldırılarla Gazze'de elli sekizi çocuk, otuz üçü kadın olmak üzere yüz doksan yedi Filistinlinin hayatını kaybettiği, yaralı sayısının ise bin iki yüz otuza çıktığı ifade edildi. Öte yandan İsrail ordusuna ait savaş uçakları Gazze'nin güney, batı ve kuzey bölgelerinde çok sayıda noktayı bombaladı. İsrail savaş uçakları Filistin direniş güçlerine ait bazı noktaları, tarım arazilerini, caddeleri ve altyapıyı hedef alırken saldırılar neticesinde Gazze'nin güney ve batısında bazı emniyet merkezleri de yıkıldı. Saldırıların bazı bina ve evlerin yanı sıra cadde ve sokaklarda büyük hasara yol açtığı, hedef alınan noktalara yakın bölgelerde elektrik kesintilerinin yaşandığı ve kanalizasyon, su ve elektrik şebekelerinin zarar gördüğü belirtildi. İsrail'e ait savaş uçaklarının Gazze'nin güneyinde yer alan Refah ve Han Yunus kentlerindeki bazı evleri ve tarım arazilerini de bombaladığı aktarıldı. Öte yandan denizde konuşlanan İsrail savaş gemilerinin Gazze sahiline doğru ateş açtığı kaydedildi. Saldırılar neticesinde Deir el-Belah'la Gazze'de iki evin yıkıldığı bilgisi paylaşıldı. Hamas'ın askeri kanadı İzzettin el-Kassam Tugaylarından yapılan açıklamada da sivillere yönelik düzenlenen saldırılara misilleme olarak İsrail'in Beerşeba ve Askalan kentleriyle bazı yerleşim birimlerine roket atışları yapıldığı kaydedildi. İslami Cihat Hareketi'nin askeri kanadı Kudüs Seriyeleri de Gazze'de sivilleri hedef alan saldırılara karşılık Gazze sınırında yer alan İsrail'in Siderot, Netivot ve Hanegev kentlerine yoğun roket saldırıları düzenlediğini açıkladı. Ayrıca İsrail savaş uçakları Gazze şeridinin kuzeyindeki bir sünger fabrikasını bombaladı. Gazze'nin kuzeyindeki Cebaliye mülteci kampının doğusunda yer alan sünger fabrikası, İsrail uçakları tarafından fosfor bombalarıyla hedef alındı. Yanıcı maddelerin bulunduğu fabrikada saldırı sonrası büyük çaplı yangın çıktı.